Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu bölümdeki tanıtacağımız kitabımız Şafi mezhebine mensup kişilere imamlık yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar. Özellikle Hanefi mezhebinin yaygın olduğu yerlerde yetişip de Şafii mezhebine dair pek bilgisi olmayan görevli kardeşlerimizin dikkat etmesi gereken hususlar başkanlığımız yayınlarından basılmış çıkmış. Şöyle ne kadar sayfalık, toplamda 36 sayfalık bir kitapçık. Böyle hemen hemen bütün konularla ilgili var. Hutbe, cuma, oruç, namaz, kurban, kadınların özel halleri, teyemmüm, abdest, birçok mesele burada var. Birçok mesele burada var. Mesela ne demiş? İşte dualar, konu, onlarda kunut duası nasıl, tahiyyat duası nasıl, sabah namazında mesela neler var, namazda özellikle dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir mesela. Ne demiş? Mesela kadınların özel halleri demiş. Hayızın en kısa süresi bir gün, en uzun süresi ise 15 gündür. Bizde 3 gün, 10 gün. İki adet arasındaki en kısa temizlik süresi 15 gündür. Bizde de 15 gün. Lohusalığın en kısa süresi için bir sınır yoktur. En uzun süresi 60 gün, bizde 40 gün. Gibi böyle farklı şeyler var. Yani Şafi mezhebinde olup da bizde olmayan farklı hükümler var. Cemi takdim, cemi tehir, özellikle Şafi mezhebinde yolculukta namaz, kaza namazı nasıl olur, sehiv secdeleri nasıl olur? Mesela bizde sehiv secdesi vaciptir. Onlarda sünnet. Evet, cenaze namazı. Şafi mezhebinde zaten değerli kardeşlerim şey yok. Vacip tanımı sadece Hanefi mezhebinde var. Diğer mezheplerde vacip tanımı yok. Onlarda vacip demek farz demek. Yani ya farzdır ya sünnettir onlarda. Güzel bir kitapçık hazırlayanlardan Allah razı olsun.